Sağlayacak infaz yasasını bekliyor. Komisyon görüşmelerinde önemli ihlallere, dramlara çözüm bulacak bir değişiklik olmadı. Legal tavırlara, düşünce özgürlüğü içindeki sözlere terör tanımı getiren e, değişikliği, e, değişikliği sağlanmadı. Ve gazeteciler, siyasetçiler maalesef hala cezaevlerinde. Günlerdir her gün sosyal medyada adil bir yasa için milyonlarca tweet atıldı. Milletvekillerinin telefonlarına binlerce mesaj geldi, mailler gönderildi. Sivil toplum, millet vekillerinden adaleti, hukuku bekliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak şu anda hepimiz maskelerle kendimizi irademizle gayet iyi bir şekilde koruyoruz. Ama ya cezaevlerinde çaresiz, kapalı ortamda susuz, dezenfektesiz bekleyen insanlar ne yapsın? Soruyorum size.
Sayın Taşdemir.
Teşekkür ederim Başkanım.